Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Beş Şehir adlı eseri, yazarın Türk kültür ve medeniyetinin izlerini sürdüğü ve gözlemlerini aktardığı bir deneme kitabıdır. Tanpınar kitabında beş önemli Türk şehrini ele alır. Ankara, Erzurum, Konya, Bursa ve İstanbul. Her bir şehir, kültürel ve tarihi özellikleriyle incelenir, bu şehirlerin geçmişten günümüze taşıdığı ruh ve karakter ön plana çıkarılır. Ankara. Tanpınar, Ankara'yı Cumhuriyet'in simgesi olarak ele alır. Kurtuluş Savaşı'nın merkezi olması ve Türkiye'nin başkenti olarak yeniden inşası, modernleşme süreci üzerinden anlatılır. Erzurum. Doğu Anadolu'nun kadim şehirlerinden Erzurum, tarihi ve coğrafi özellikleriyle yazarın dikkatini çeker. Şehrin soğuk, sert iklimi ve halkın dayanıklılığı Tanpınar'ın gözlemlerinde önemli bir yer tutar. Konya. Konya, Mevlana'nın şehri olarak bilinir ve Anadolu'nun manevi merkezi olarak ele alınır. Tanpınar, burada Mevlana'nın tasavvuf felsefesine ve şehrin kültürel mirasına değinir. Bursa. Osmanlı Devleti'nin ilk başkenti olan Bursa, tarihi dokusu ve mimarisiyle tanıtılır. Tanpınar, Bursa'nın Osmanlı kültür ve sanatındaki önemine dikkat çeker. İstanbul. Kitabın en önemli bölümlerinden biri İstanbul'a ayrılmıştır. İstanbul, Tanpınar için hem Osmanlı hem de Cumhuriyet dönemini yansıtan çok katmanlı bir şehir olarak öne çıkar. Boğaz, camiler, sokaklar ve İstanbul'un kozmopolit yapısı anlatılır. Tanpınar'ın Beş Şehir eseri, bu şehirlerin geçmişten günümüze uzanan kültürel zenginliğini ve toplumsal dönüşümlerini ele alarak okuyucuya Türkiye'nin farklı bölgelerindeki ruhu. Ahmet Hamdi Tanpınar Beş Şehir kitabında Ankara'yı Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti olarak modernleşmenin ve değişimin sembolü olarak ele alır.
You could fill the room. In China, you could fill multiple football fields. It's that vocational expertise is very deep, very, very deep here.
Ankara, Tanpınar'ın gözünde hem tarihi hem de güncel anlamda birçok katmanı barındıran, derin bir geçmişe sahip fakat dinamik bir şekilde yenilenen bir şehirdir. Bu şehir, tarihi dokusu ve modern yaşam tarzının bir arada bulunmasıyla Tanpınar'ın eserinde özel bir yer edinir. Ankara'nın tarihi, Hititlerden Osmanlı İmparatorluğu'na kadar uzanan zengin bir geçmişe sahiptir. Ancak Tanpınar bu geçmişin yanı sıra Cumhuriyet dönemiyle gelen modernleşmeyi ve yenilenmeyi de ön plana çıkarır. Onun anlatımında Ankara bir yanda köklü bir tarih, diğer yanda modern bir devletin kurulmasının merkezi olarak
Abi ben bu hayatın acemisiyim. Sakın beni üzme abi. Söz mü?
Tanpınar, bu tarihi zenginliğin yanı sıra Ankara'nın yeniden inşa edilen kimliğine de dikkat çeker.
Söz aslanım. Hayat bu mu ha? Hayat buysa denge nerede?
Tanpınar, Ankara'nın fiziksel yapısını ve mimarisini anlatırken şehirdeki yapıların genellikle sade ve işlevsel olduğunu belirtir.
Ben bu dünyada hangi insanoğluna hata yaptım ya? Vefa abi.
Özellikle Cumhuriyet dönemi mimarisinin etkileri Ankara'nın silüetinde belirgin bir şekilde hissedilir.
Vefa abi. Vefa abi beni ketenpereye getirdin.
Tanpınar, Ankara yapılan binaların çoğunda bir düzene, bir sadeliğe ve işlevselliğe sahiptir.
Sözler verilir, sözler unutulur. Gün gelir ihanet eden
Bu, Cumhuriyet'in getirdiği yeniliklerin bir yansımasıdır der. Bu sade ve modern yapı, Ankara'nın yeni bir kimlik kazanmasına yardımcı olurken, Tanpınar'a göre geçmişin izlerini de taşımaktadır. Ankara'nın simgelerinden biri olan Anıtkabir, Tanpınar'ın gözünde modern Türkiye'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e duyulan saygının bir göstergesi olarak öne çıkar. Anıtkabir, hem mimari güzelliğiyle hem de taşıdığı anlamla Ankara'nın kalbinde yer alır. Tanpınar, Anıtkabir'i anlatırken burada düzenlenen törenlerin ve ziyaretlerin halkın ulusal bilincini pekiştiren önemli olaylar olduğunu vurgular. Anıtkabir, yalnızca bir anıt değil, aynı zamanda ulusun belleği ve bağımsızlık arzusunun simgesidir şeklinde bir ifade kullanır. Tanpınar, Ankara'nın doğasını ve çevresini de göz ardı etmez. Şehrin çevresindeki dağlar, vadiler ve yeşil alanlar, Ankara'nın soğuk ve sert iklimine rağmen şehrin sakin bir yanını oluşturur. Tanpınar, Ankara çoğu zaman karlı ve soğuk bir yüzle tanınsa da baharda açan çiçekler ve yeşil alanlar bu şehri canlı kılar diye yazar. Bu doğal güzellikler Ankara'nın hayatına farklı bir renk katar ve insanların ruhunu canlandırır. Ankara'nın insanları Tanpınar'ın anlatımında önemli bir yer tutar. Şehrin sakinleri yeni bir yaşam tarzı benimseyen, modernizmin getirdiği değişikliklere açık bireyler olarak betimlenir. Tanpınar, Ankara halkı, Cumhuriyet'in değerlerini içselleştiren, eğitimli ve aydın bireylerden oluşur ifadesiyle Ankara'nın kültürel dönüşümünü ve sosyal yapısını öne çıkarır. Eğitim ve kültür, Ankara'nın gelişiminde kilit rol oynar ve bu durum Tanpınar'a göre Türkiye'nin geleceği için umut vaat eder. Ankara, Tanpınar'ın gözünde sadece bir şehir değil, aynı zamanda bir vizyonun ve ideallerin merkezidir. Cumhuriyetin değerlerinin, demokratik düşüncenin ve modern yaşamın somutlaşmış hali olarak tanımlanır. İfadesiyle Ankara'nın kültürel dönüşümünü ve sosyal yapısını öne çıkarır. Eğitim ve kültür Ankara'nın gelişiminde kilit rol oynar ve bu durum Tanpınar'a göre Türkiye'nin geleceği için umut vaat eder. Ankara, Tanpınar'ın gözünde sadece bir şehir değil, aynı zamanda bir vizyonun ve ideallerin merkezidir. Cumhuriyetin değerlerinin, demokratik düşüncenin ve modern yaşamın somutlaşmış hali olarak tanımlanır. Tanpınar, Ankara, geçmişten gelen mirası ve geleceğe dair umutları bir arada barındıran bir şehir. Burada hayat sürekli bir değişim ve gelişim içindedir der. Bu anlamda Ankara yalnızca bir yönetim merkezi değil, aynı zamanda kültürel ve sosyal hayatın yeniden şekillendiği bir platformdur. Sonuç olarak Tanpınar'ın Ankara'yı anlatışı şehrin çok boyutlu yapısını ve dinamik karakterini ön plana çıkarır.
Tarihi zenginliği, modernleşmesi, mimarisi ve insanlarıyla Ankara, Tanpınar için sadece bir başkent olmanın ötesinde, Türkiye'nin ruhunu ve kimliğini temsil eden bir merkezdir. Bu bağlamda Ankara, geçmişin izleriyle birlikte geleceğe umutla bakan bir şehir olarak Tanpınar'ın eserinde özel bir yere sahiptir. Ahmet Hamdi Tanpınar, Beş Şehir kitabında Ankara'nın tarihi eserlerine ve bu eserlerin anlamlarına değinirken, şehrin kültürel mirasını ve tarihi zenginliğini ön plana çıkarır. İşte Tanpınar'ın Ankara'da bahsettiği bazı önemli tarihi eserler. 1. Anıtkabir. Mustafa Kemal Atatürk'ün anıt mezarıdır ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olarak Atatürk'e duyulan saygının sembolüdür. Tanpınar, Anıtkabir'in mimari güzelliğini ve tarihi önemini vurgular. 2. Kocatepe Camii. Türkiye'nin en büyük camilerinden biri olan Kocatepe Camii, modern mimarisiyle dikkat çeker. Tanpınar, bu caminin Ankara'nın modernleşme sürecinde önemli bir yer tuttuğunu belirtir. Hacı Bayram Camii. Ankara'nın en eski camilerinden biri olan Hacı Bayram Camii, Tanpınar'ın eserlerinde Osmanlı mimarisinin önemli bir örneği olarak öne çıkar. Caminin içindeki estetik unsurlar ve tarihi değeri vurgulanır. 4. Roman Hamamı. Roma dönemine ait bu yapının kalıntıları, Tanpınar tarafından Roma İmparatorluğu'nun Ankara'daki izleri olarak ele alınır. Bu hamam, şehrin geçmişine dair bir bağlantı sunar. 5. Atatürk Orman Çiftliği ve Hayvanat Bahçesi. Tarım ve hayvancılık alanında yapılan modern çalışmaların bir simgesi olarak Tanpınar, bu alanın önemine vurgu yapar. 6. Çıkrıkçılar Yokuşu. Bu tarihi sokak, Tanpınar'a göre Ankara'nın geçmişini ve zanaatkarlığını yansıtan bir mekan olarak tanımlanır. Zanaatçıların geçmişten gelen geleneği burada hissedilir. 7. Ankara Kalesi. Şehrin tarihi merkezlerinden biri olan Ankara Kalesi, Tanpınar'ın eserinde önemli bir yer tutar. Kale, hem mimari özellikleriyle hem de tarihi olaylarla bağlantılı olarak betimlenir. 8. Eski Meclis Binası. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk binası olan bu yapı, Cumhuriyet'in kuruluşundaki önemi nedeniyle Tanpınar'ın anlatımında yer alır. 9. Aşağı Ayrancı Tıbbı. Osmanlı dönemine ait tarihi bir yapıdır ve Tanpınar'ın gözünde sağlık alanındaki tarihi dönüşümün bir simgesi olarak öne çıkar. 10. Gölbaşı'ndaki Mogan Gölü. Ankara'nın çevresindeki doğal güzelliklerden biri olarak Tanpınar, bu alanın sosyal ve kültürel yaşamda önemli bir yere sahip olduğunu ifade eder. Bu eserler, Tanpınar'ın Ankara'ya dair gözlemlerinin temelini oluşturur ve onun tarihi, kültürel ve mimari derinliğini vurgular.
Ankara, bu yapılar aracılığıyla geçmişin izlerini taşırken, modern Türkiye'nin gelişiminde de önemli bir rol oynar. Ahmet Hamdi Tanpınar, Beş Şehir kitabında Bursa'yı Osmanlı İmparatorluğu'nun ilk başkenti olarak tarihi ve kültürel bir derinlikle ele alır. Bursa hem tarihi yapılarıyla hem de doğal güzellikleriyle Tanpınar'ın gözünde önemli bir yere sahiptir. Bu şehir hem geçmişin izlerini taşıyan hem de modern dünyanın dinamiklerine uyum sağlamaya çalışan bir mekan olarak betimlenir. Tarihi ve kültürel derinlik. Tanpınar, Bursa'nın tarihi önemini vurgularken şehrin Osmanlı Devleti'nin kuruluşundaki rolüne dikkat çeker. Bursa, Osmanlı'nın beşiği, burada doğmuş ve gelişmiştir der. Bu bağlamda Bursa'nın mimari dokusu, camileri, medreseleri ve külliyeleri ile Osmanlı kültürünün izlerini taşıdığına işaret eder. Özellikle Ulu Camii, Tanpınar'ın eserinde sıkça bahsettiği bir yapıdır. Ulu Camii, Osmanlı mimarisinin erken dönem özelliklerini taşıyan önemli bir yapı olarak öne çıkar. Tanpınar, Ulu Camii yalnızca bir ibadet yeri değil, aynı zamanda toplumun bir araya geldiği kültürel ve sosyal yaşamın merkezidir diyerek bu caminin çok yönlü rolünü vurgular. Doğal güzellikler. Bursa, Tanpınar'ın anlatımında doğal güzellikleriyle de dikkat çeker. Özellikle Uludağ, şehrin arka planında yer alan ve ona mistik bir hava katan dağdır. Tanpınar, Uludağ'ın sadece bir dağ olmadığını, aynı zamanda Bursa'nın ruhunu oluşturan bir unsuru olarak tanımlar. Uludağ, Bursa'nın kalbinde atan bir nabız. Onu sevmek, şehrin ruhunu anlamak demektir ifadesiyle dağın Bursa ile olan bağlantısını pekiştirir. Bursa'nın doğası, Tanpınar'ın gözünde şehrin geçmişle olan ilişkisini de simgeler. Şehirdeki çınar ağaçları, parklar ve bahçeler, Bursa'nın doğal dokusunun bir parçası olarak ön plana çıkar. Tanpınar, Bursa doğasıyla huzur veren bir şehirdir. Burada insan doğayla iç içe yaşar diyerek doğal güzelliklerin şehir yaşamındaki önemine vurgu yapar. Bursa'nın sosyal hayatı. Tanpınar, Bursa'nın sosyal hayatını anlatırken şehirdeki insanların geleneklerini, kültürel etkinliklerini ve sosyal yapısını da inceler. Bursa, gelenekleriyle yaşanan bir şehirdir. Burada insanlar geçmişten gelen değerleri korurken yeniliklere de açıktır der. Bursa'nın sosyal yapısı hem geleneksel değerleri hem de modern yaşamın unsurlarını bir arada barındırır. Tanpınar, bu dengenin Bursa'nın karakteristik özelliklerinden biri olduğunu ifade eder. Sanat ve zanaatkarlık. Bursa, aynı zamanda zanaatkarlık açısından da zengin bir geçmişe sahiptir. Tanpınar, Bursa'daki geleneksel el sanatlarına ve zanaatçilere de değinir. İpekçilik, Bursa'nın simgelerinden biri olarak öne çıkar. Şehir, tarih boyunca önemli bir ipek üretim merkezi olmuştur. Bursa, ipekten bir masal gibi her dokuma bir hikaye anlatır diyerek ipekçiliğin Bursa'nın kimliğindeki yerini vurgular.
Bursa'nın mimarisi. Tanpınar, Bursa'nın mimari yapısını incelerken Osmanlı mimarisinin etkilerini ve şehirdeki tarihi eserleri ön plana çıkarır. Yeşil Türbe, Osmanlı mimarisinin zarif bir örneği olarak Tanpınar'ın anlatımında önemli bir yer tutar. Yeşil Türbe, hem mimari estetiği hem de taşıdığı tarihi anlam ile Bursa'nın simgelerinden biridir. Yeşil Türbe, ruhun dinlendiği tarihsel bir mirasın sembolüdür ifadesiyle yapının derin anlamını dile getirir. Sonuç olarak Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Bursa'yı anlatışı, şehrin çok boyutlu yapısını ve derin kültürel geçmişini gözler önüne serer. Bursa sadece bir şehir değil, aynı zamanda bir kültürel ve tarihi mirasın canlı örneği olarak tanımlanır. Tanpınar'ın gözünde Bursa tarihi, doğası, sosyal yapısı ve sanatıyla zengin bir kültür dünyası sunan bir mekandır. Bu bağlamda Bursa, yalnızca geçmişin izlerini değil, aynı zamanda geleceğe dair umutları da barındıran bir şehir olarak Tanpınar'ın eserinde özel bir yere sahiptir. Ahmet Hamdi Tanpınar, Beş Şehir kitabında Bursa'nın tarihi eserlerine geniş bir yer ayırarak şehrin kültürel zenginliğini ve mimari mirasını vurgular. İşte Tanpınar'ın Bursa'da bahsettiği bazı önemli tarihi eserler. 1. Ulu Camii. Osmanlı döneminin en önemli camilerinden biri olan Ulu Camii, Tanpınar tarafından sıkça anılır. Cami, mimari özellikleri ve toplumsal işleviyle Bursa'nın kültürel yaşamında merkezi bir yere sahiptir. Yeşil Türbe. Sultan I. Murad'ın türbesi olan Yeşil Türbe, zarif mimarisi ve iç mekanındaki çinileriyle dikkat çeker. Tanpınar bu yapıyı Osmanlı sanatının bir örneği olarak ele alır. Muradiye Külliyesi. Sultan II. Murad tarafından yaptırılan bu külliye, cami, medrese ve türbe gibi birçok yapıyı barındırır. Tanpınar, külliyenin mimari estetiğine ve sosyal önemine vurgu yapar. 4. Hüdavendigar Camii. Sultan Murad'ın yaptırdığı bu cami, Tanpınar'ın eserinde Bursa'nın dini yapılarından biri olarak yer alır.
Görüyor musun? Kızlar
Mimari özellikleriyle dikkat çeker.
İlk kesimde böyle olur. Kestikçe daha güzelleşir.
5.
Kısmet bugün size böyle site yapmak lazım.
Bursa Kalesi. Şehrin tarihi simgelerinden biri olan Bursa Kalesi, Tanpınar'ın gözünde şehrin geçmişine ve savunma mimarisine dair önemli bir örnek olarak anılır.
Kıtır kıtır.
6. Arap Şeyh Camii. Osmanlı dönemine ait bu cami, Tanpınar tarafından tarihi bir yapı olarak ele alınır ve Osmanlı mimarisinin izlerini taşır. 7. Kozahan. İpek ticaretinin merkezi olan Kozahan, Bursa'nın sosyal ve ekonomik hayatında önemli bir yer tutar. Tanpınar, bu yapının hem tarihi hem de ticari önemini vurgular. 8. Tophane. Bursa'nın simgelerinden biri olan Tophane, hem mimarisiyle hem de sunduğu manzarasıyla Tanpınar'ın anlatımında öne çıkar. Burada Osmanlı dönemine ait topların sergilendiği yer olarak bilinir. 9. İskender Paşa Camii. Osmanlı döneminin önemli camilerinden biri olan bu yapı, Tanpınar'ın eserinde yer alır ve mimari estetiğiyle dikkat çeker.
10. Sultan Külliyesi. Bursa'nın önemli külliyelerinden biri olan Sultan Külliyesi, cami, medrese ve türbe yapılarıyla zengin bir mimari mirasa sahiptir. Bu eserler, Tanpınar'ın Bursa'ya dair gözlemlerinin temelini oluşturur ve onun tarihi, kültürel ve mimari derinliğini vurgular. Bursa bu yapılar aracılığıyla geçmişin izlerini taşırken aynı zamanda Osmanlı kültürünün zenginliğini de temsil eder. Ahmet Hamdi Tanpınar, Beş Şehir kitabında Sivas'ı tarihi, kültürel ve coğrafi özellikleriyle derinlemesine ele alır. Sivas, Türkiye'nin iç kesimlerinde yer alan, tarihi İpek Yolu üzerinde bulunan önemli bir şehirdir. Tanpınar, Sivas'ı anlatırken hem geçmişin izlerini hem de modern zamanların etkilerini iç içe sunar. Şehir, zengin tarihi geçmişi, mimarisi, sosyal yapısı ve doğal güzellikleriyle Tanpınar'ın gözünde özel bir yere sahiptir. Tarihi ve kültürel arka plan, Tanpınar, Sivas'ın tarihi önemini vurgularken şehrin stratejik konumunun yanı sıra kültürel zenginliğine de dikkat çeker. Sivas, tarih boyunca pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış, bu yüzden kültürel birikimi oldukça fazladır der. Sivas, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinde önemli bir merkez olmuştur. Tanpınar, Sivas'ın zengin tarihini, medeniyetler arasındaki etkileşimi ve sosyal yaşamın dinamizmini yansıtan bir şehir olarak tanımlar. Mimari zenginlik. Tanpınar, Sivas'ın mimari yapısını incelerken şehirdeki tarihi eserleri ve mimari özellikleri detaylı bir şekilde ele alır. Sivas Kalesi, Tanpınar'ın eserinde önemli bir yere sahiptir. Kale, şehrin merkezinde yer alır ve tarih boyunca önemli bir savunma noktası olmuştur. Sivas Kalesi, geçmişin izlerini taşıyan bir anıt gibi her taşında bir hikaye barındırır ifadesiyle kalenin derin tarihine vurgu yapar. Buruciye Medresesi ve Çifte Minareli Medrese, Sivas'ın önemli eğitim ve ibadet merkezleridir. Tanpınar, bu medreselerin mimari zarafetini ve tarihi işlevini vurgular. Çifte Minareli Medrese, Sivas'ın mimari kimliğini oluşturan önemli bir parça, zarif taş işçiliği ve mimari formuyla göz doldurur der. Bu yapıların Sivas'ın sosyal yaşamındaki önemini, eğitim ve kültür merkezi olarak rolünü ele alır. Doğal güzellikler ve coğrafya. Sivas, Tanpınar'ın anlatımında sadece tarihi yapılarıyla değil, aynı zamanda doğal güzellikleriyle de ön plana çıkar. Kızılırmak Nehri, şehrin doğal güzelliklerinden biridir ve Tanpınar, nehrin şehrin yaşamında ve tarihindeki rolüne dikkat çeker. Kızılırmak, Sivas'ın damarları gibi hem su kaynağı hem de tarihi yolculukların başlangıcıdır ifadesiyle nehrin Sivas'a kattığı derinliği anlatır. Sivas'ın çevresindeki dağlar ve yaylalar doğanın sunduğu güzelliklerdir. Tanpınar, bu doğal alanların Sivas'ın yaşamında ve kültüründe nasıl bir yer tuttuğunu vurgular. Sivas, doğasıyla insanın ruhuna dokunan bir şehir. Burada insan doğayla bütünleşir der.
Sosyal ve kültürel yaşam. Tanpınar, Sivas'ın sosyal yapısını da derinlemesine ele alır. Şehrin halkı, geleneklerine bağlı, misafirperver ve kültürel değerlere önem veren bireylerden oluşur. Sivas insanı, köklü geleneklerini yaşatan, geçmişle geleceği birleştiren bir yapıya sahiptir ifadesiyle Sivas halkının kültürel zenginliğine dikkat çeker. Sivas'ta düzenlenen kültürel etkinlikler şehrin sosyal hayatını renklendirir. Tanpınar, Sivas'ın halk oyunları, müzik ve edebiyat gibi kültürel unsurlarını da ele alır. Burada her sokak bir hikaye anlatır. İnsanlar geleneklerini yaşatırken yeni hikayeler de üretir der. Sonuç olarak Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Sivas'ı anlatışı, şehrin çok boyutlu yapısını ve derin kültürel geçmişini gözler önüne serer. Sivas sadece bir şehir değil, aynı zamanda Türkiye'nin tarihsel ve kültürel mirasının önemli bir parçası olarak Tanpınar'ın eserinde özel bir yere sahiptir. Tanpınar'ın gözünde Sivas, tarihi, doğal güzellikleri, mimarisi ve sosyal yapısıyla zengin bir kültür dünyası sunan bir mekandır. Bu bağlamda Sivas, geçmişin izlerini taşırken aynı zamanda modern yaşamın dinamikleriyle de şekillenen bir şehir olarak Tanpınar'ın anlatımında ön plana çıkar. Sivas'ın zengin tarihi ve kültürel mirasını anlatırken şehirdeki önemli tarihi eserleri de ele alır. İşte Tanpınar'ın Sivas'ta bahsettiği bazı önemli tarihi eserler. 1. Sivas Kalesi. Şehrin merkezinde yer alan bu kale, tarih boyunca önemli bir savunma noktası olmuştur. Tanpınar, Sivas Kalesi'nin geçmişle bağlantısını ve tarihi önemini vurgular. 2. Çifte Minareli Medrese. Selçuklu dönemine ait olan bu medrese, mimari zarafeti ve çifte minaresiyle dikkat çeker. Tanpınar, medresenin eğitim ve kültür merkezi olarak rolünü ele alır. 3. Buruciye Medresesi. Osmanlı döneminde inşa edilen bu medrese, Sivas'ın önemli eğitim merkezlerinden biridir. Tanpınar, Buruciye Medresesi'nin mimari özelliklerini ve toplumsal işlevini inceler. 4. Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bu yapı, muhteşem taş işçiliğiyle tanınır. Tanpınar, bu yapının hem mimari hem de sosyal işlevine dikkat çeker. 5. Sivas Gök Medrese. Selçuklu döneminin önemli yapılarından biri olan Gök Medrese, mimari estetiğiyle dikkat çeker. Tanpınar, bu medresenin sanat ve kültür açısından değerine vurgu yapar. 6. Aşıklar Yolu. Tarihi bir cadde olan Aşıklar Yolu, Sivas'ın kültürel yaşamını yansıtan bir mekandır. Tanpınar, burada yaşayan halkın geleneklerini ve sosyal yapısını ele alır. 7. Şifaiye Medresesi. Selçuklu döneminde hastane olarak inşa edilen bu medrese, sağlık alanındaki tarihi önemini taşır. Tanpınar, bu yapının sosyal işlevini ve mimari özelliklerini inceler. 8. Kızılırmak Nehri. Şehirdeki doğal güzelliklerden biri olan Kızılırmak, aynı zamanda tarihi yolculukların başlangıcıdır. Tanpınar, nehrin Sivas'ın kültürel yaşamındaki rolünü vurgular.
9. Eşrefoğlu Camii. Sivas'ta bulunan bu cami, mimari zarafeti ve tarihi geçmişiyle dikkat çeker. Tanpınar, caminin Sivas'ın dini yaşamındaki önemine değinir. Sivas Ulu Camii. Selçuklu dönemine ait olan bu cami, Sivas'ın en önemli ibadet yerlerinden biridir. Tanpınar, Ulu Camii'nin mimari özelliklerini ve toplumsal rolünü anlatır. Bu eserler, Tanpınar'ın Sivas'a dair gözlemlerinin temelini oluşturur ve onun tarihi, kültürel ve mimari derinliğini vurgular. Sivas, bu yapılar aracılığıyla hem geçmişin izlerini taşır hem de Anadolu'nun tarihi ve kültürel zenginliğini temsil eder.